Minişler Palyaço, iyi seyirler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videoda İkranur Semiha Kaya da var. Çek biraz, çek.
Hadi çekil.
Biraz çek. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay ben bugün çok heyecanlıyım. Kesin bugün çok güzel olacak.
Evet Yıldız, ben de çok heyecanlıyım. Ah, birileri geliyor. Merhaba.
Merhaba.
Biz palyaçoyuz.
Evet. Nasıl sihirbazı yapabiliyorsunuz?
Ben sihirbazlık yapmıyorum. Ben balondan istediğin şeyleri yapabilirim.
Diğer palyaço ne yapıyor? Ben de sihirbaz yapıyorum. Tamam.
Nasıl bir balon istersiniz?
Pembe benim rengim, en güzel renklerden biri.
Peki üstüne hangi resmi istersin?
Flamingo.
Tamam. Alın bakalım, bu balonunuz hazır. Üstünde çok güzel bir flamingo var, aynı sizin gibi. Hadi Yıldız, sıra sende.
Tamam.
Tamam.
Çıkmıyor. Wow.
Bakın. Yok oldu.
Neyse.
Balonunuzu unuttunuz.
Palyaço ne kadar bağırıyor ya. Merhaba.
Merhaba. Hangi renk balon istersiniz?
Kırmızı olsun.
Peki üstüne ne çizeyim?
Kalp.
Alın bakalım.
Şimdi ben yapacağım.
Ah, bakayım.
Yok.
Aa, bakayım. Ah, çok iyi. Buyurun param. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba. Hangi renk balon istersiniz?
Pembe yok mu?
Yok maalesef.
Ah ya. Tam kırmızı.
Kırmızı da maalesef yok. Bir tane kişi aldı.
Siyah.
Siyahımız yok. Bakın buradaki renkler var.
Tam mor. Ya hayır hayır, turuncu turuncu.
Peki üstüne ne renk çizmemi istersiniz? Ne çizmemi istersiniz?
Kedi.
Alın bakalım.
Çok tatlı.
Hadi Yıldız, sıra sende.
Tamam. Bu sefer de başka bir şey koyalım. Yok. Aa.
Bakın. Yok.
Tamam. Alın. Alın param.
Görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz.
Hakkını helal et. Merhaba. Ne istersiniz?
İyi mi?
Ne renk balon istersiniz?
Mor olsun.
Tamam. Üstüne ne çizeyim?
Çiçek.
Alın bakalım. Çiçeğiniz bu hazır.
Aa iyi. Peki sende neler var palyaço?
Şimdi bakın.
Düttürüttürü. Bakın.
Yok.
Evet yokmuş. Neyse alın bu param.
Görüşürüz.
İyi günler. Hakkını helal et.
Merhaba. Ne yapabiliyorsun palyaço kafa?
Merhaba.
Palyaço.
Ne renk balon istersiniz?
Sarı tabii ki.
Peki üstüne ne çizmemi istersiniz?
Tavşan.
Alın bakalım.
Teşekkürler.
Hadi Yıldız, sıra sende.
Tamam.
Düttürüttürü. Hadi bir daha yap. Düttürüttürü.
Wow. Seni ben çok sevdim seni de. Alın param. Alın param.
İyi günler. Balonunuzu unuttunuz hanımefendi.
Görüşürüz. Bu arada özür dilerim.
Hakkını helal et.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Siz palyaço musunuz? Neler yapabiliyorsunuz?
Merhaba. Ben seni bir balon yapacağım. Ne renk istersin?
Beyaz yok mu?
Yok.
O zaman mor.
Peki üstüne ne çizeyim?
Beni çiz tabii ki.
Tamam. Alın bakalım, üstüne sizi çizdim.
Teşekkürler. Peki sen ne yapıyorsun?
Son bir tane taşım kaldı. Neyse burada var. Şimdi bunu içine atıyorum. Fışın. Bak yok.
Bakayım.
Aa, gerçekten yok. Neyse, bir parayı hak ettiniz. Alın.
İyi günler, görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba. Ben...
Ne renk balon istersiniz?
Ya mor yok mu ya?
Yok.
Aa. Başka ne var?
Bakın bu renkler var.
Tamam, ben sarıyı alayım.
Peki üstüne ne çizmemi istersiniz?
Bonibon.
Hadi bakalım.
Tamam. Sen ne yapabiliyorsun? Dırı. Bak yok. Kesin onun sahte olduğuna inanmıyorum. İnanmıyorum.
<laughs>
Gerçekten yok. Görüşürüz. Bir parayı hak ettiniz.
Ne sandın oğlum? Ki, tabii ki de yok.
Alın param.
Thank you. Hakkını helal et.
Etmeyeceğim.
Balonlar. Ne bağırıyorsun?
Merhaba, merhaba. Ne renk balon istersiniz?
Mor yok mu?
Yok. Neden herkes mor istiyor?
Çünkü ben morum, o yüzden. Neyse bari yeşil ver. Çünkü benden bir tane daha yok.
Mor mu?
Evet var.
Neyse.
Peki üstüne ne çizmemi istersiniz?
Beni çiz.
Peki. Ay bakayım.
Ver. Sen ne yapabiliyorsun küçük kız?
Bakın.
Bakın yok.
Aa, evet yokmuş. Neyse bir 5 lira hak et.
Gelsin. Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Hiçbir şey kalmamış. Sadece turuncu var, turuncu.
Peki üstüne ne çizeyim?
Zehra'yı çiz.
Ne?
Zehra.
Alın bakalım, gece Zehra'yı sarılarak uyuyabilirsiniz.
Sen ne yapabiliyorsun? Bakın.
Hadi göster gücünü Yıldız.
Yok oldu.
Uuu.
Nasıl? İyi mi? Hadi ver lan paramı. Hadi ver paramı.
Cebe bakmalıyım.
Al. Hakkını helal et.
Etmeyeceğim.
Dinozor.
Dur.
Bıyı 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 bıyı. Merhaba. Merhaba. Hangi renk balon istersiniz? Oo. Turuncu. Pembe. Pembe yok, beyinsiz misin? Turuncu. Tamam, peki üstüne renk çizeyim. Bizi çiz. Tamam.
Gülme.
Hazır. Alın bakalım, bunlar sizsiniz. Çok kötü olmuş. Hadi Yıldız, sıra sende. Ne yapabiliyorsun abla sen? Ne yapabiliyorsun?
Bur bur patapim.
Bakın yok. Ne yapayım?
Aslı
Nya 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 nya. Merhaba. Merhaba. Hangi renk? Üstüne ne çizmemi istersiniz? Bizi. Tamam.
Gülme, hiç komik değil. Komik değil.
Alın bakalım, bunlar sizsiniz.
Aynen. Ah.
Hadi Yıldız, sıra sende. Bır bır patapik. Hakkını helal et.